<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz ve her şey sarı olacak arkadaşlar. O zaman videomuz oyalanmadan geçelim. Hemen açıyorum. <clears throat> Böyle. Hemen açıldığı zaman açacağım ben size. Evet arkadaşlar açtım şimdi. Şimdi açılıyor. Yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. O zaman bekleyelim. Evet şu an açıyorum. Bekleyelim, bekleyelim birlikte. Aa sarı dedim ama burası da sarı. <laughs> Bekleyelim. Şimdi arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar açıldı. Ha. Arkadaşlar şimdi ben evi bakalım nerede yapsak? Yani buralarda olmuyor. O yüzden ceviz yapma. Bak o yüzden burada bir ev yapalım. Arkadaşlar burası olsun. Bunu olmaz. Hangisi olsun arkadaşlar ya? Bilmiyorum ki. Yok. Ya güzel bir ev istiyorum. Bu olur mu? Bak bu. Ha, arkadaşlar bu olur. Bu güzel. Bunu sevdim. Ev sarı, hiçbir ev sarı olmadığı için böyle bir ev var arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bu evi seçiyorum. Bunun içine hep sarılı sarılı yapacağım arkadaşlar. Siz sıkılmayın, izleyebilirsiniz. Hala daha devam ediyor. Arkadaşlar şimdi geliyor. Açılsın hemen. Arkadaşlar şimdi bakın bu açılana kadar evi hep sarı yapacağız. Yani duvarlarını, yataklarını falan sarı yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir ev olacağını ben de bilmiyorum ama elimizden geldiği kadar sarı yapacağız. Şimdi açılınca ben size açacağım. Heh, açıldı zaten, tamam. Arkadaşlar şu an videoyu... Arkadaşlar... Hayır, tamam. Video devam ediyormuş. Arkadaşlar aa. Bu evmiş. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Arkadaşlar az önce olan talihsizlikten için özür dilerim. Şimdi yapacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk bu odadan başlayacağım ama ilk bunun duvarlarını, bu ne oluyor be? Ha. Bazen böyle kafayı yiyor ama olsun. Şimdi burada sapsarı olsun ama burada tam sapsarı olmadığı için ya şöyle var aslında. Arkadaşlar bu güzel, sarılı beğendim. Şimdi alt rengine bakalım. Alt rengi böyle bir güzel sarı mı bu? Evet ya.
Yani sarı başka hangi renk olacak? Evet arkadaşlar, bu sarı, beğendim bu yeri. Tamam. Şimdi bunun yatak odası var. Buraları da var ama bununla bir şey yapmıyor. Yine yatak arkadaşlar, güzel bir yani sarı. Arkadaşlar böyle sarı bir yatak var. O kadar sapsarı bir yatağımız yok ama evet. Evet arkadaşlar. O yüzden biz de bu çocuk odası olsun. Sapsarı böyle her bir tane çocuk olsun. Böyle biraz daha. Şöyle mi yapsak? Evet. Arkadaşlar böyle yapalım. Şimdi <clears throat> bunun dolabı olsun. Ama sarı bir dolabımız var mı ki arkadaşlar? Ne oluyor be? Ay yine kafayı yedi ha. Durun arkadaşlar şimdi. Şimdi buradan bir daha yapacağım. Bazen de böyle oluyor ama sorun değil. Ha şimdi dolap. Fark bu. Neyse ilk ya da dur arkadaşlar. Dolabını seçelim. Bir şeyden olmuyor. Hani kamera var ya. Neyse. Böyle sarı olsun. Bakın böyle bir tane sarı bir şey var. Dolamıyorum. Arkadaşlar bir dakika dur. Arkadaşlar şimdi dolap seçiyorum. Dolabı ben köşeye koyacağım. Yani çok sarı bir dolap yok diye biliyorum ben arkadaşlar. Bakalım. Yani sarıya benzeyen bir sarı bir şey yok mu hiç ya? Olamaz. Hah, böyle sarı bir şey var. Bu nasıl bir dolap ya? Çok eski ya. Ama neyse artık sarı günümüzdeyiz olduğumuz için sarı yapacağız. Yanına böyle bir tane böyle çalışma masası koymak istiyorum ama böyle sarı bir çalışma masamız yok da. Ne yapacağız? Artık bunu koyalım. Bu da sarı, yani sarıları var. O yüzden sarı yapacağız. Halımız sarı var. Çok güzel. Böyle. Aa, bunun sandalyesini de burada vardı. Böyle bir sandalyemiz var. Başka yok. Bunu koyduk. Bir de perde koyalım arkadaşlar. Perde, sarı bir perdemiz var böyle. Çok güzel. Ha. Tamam. Böyle olsun. Arkadaşlar şimdi buraya böyle sarı bir tane bir şeyimiz var. Çok güzel. Tamam. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar tam burası şey oldu. Şimdi buranın yani bir tablo olsun. O sarı bir tablo olsun böyle. Tamam. Arkadaşlar bu odamız bitti böyle. Dolaplar böyle. Yatak falan. Böyle şey var. Arkadaşlar şimdi burası bitti. Burası ne olsun? Bak. Burası çocuk odası desek. Burası Tuvalet desek burası hem mutfak hem de şey olsun. Ya şey tuvaletsiz de olur bence. Ha? Olur mu? Olur ya. Olur ya, niye olmasın? Değil mi? Arkadaşlar şimdi burası şey odası olacak. Böyle, aa bu da sarı olacak değil mi? <laughs> Evet ya. Her şey sarı da bugün. Ama sarı yatağımız yok ki. Ne yapacağız? Aa. Dur ya. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi, sarı bir yatağımız yok. Of. Olmaz ki. Lan burası kedi odası olsun. Evet. Yani kedi odası olsun değil mi? Evet. Niye daha kedi? Kedi de bir şey daha. Kedi olsun bir de. Yani kediyi de koyarız. Şimdi arkadaşlar kedi için güzel bir yatak. Oh rahat. Ama bu da sarı olacak. Ya ben bunu istemiyorum ki. Sarı bir şey ya. Böyle bir sarı bir şey oldu, çok kötü. Artık onu mu koyacağız? Arkadaşlar bu sarı sayılmaz mı? Oo, sayılmaz diyor. Tamam hadi. Bunu artık bunu koyacağız. Bu da yatacak. Bu ne ki ya? Tuvalet ama çok kötü arkadaşlar. Keşke sarı seçmeseydim. Mesela bence bu da sarı sayılır. Yani sarıları var da o kadar hepsini sapsarı bulamıyorum. <clears throat> Böyle sapsarı bulamıyorum da bulamıyorum ondan. Bak ama of ya. Bak mama alacağım, o da yok. Tamam hadi sarı bir tane şöyle şey koyalım. <clears throat> Arkadaşlar kedi odasına dahil olmasın ya. Sarı bir şey yok. Ha. <clears throat> Arkadaş sarı bir şey yok ki zaten. Arkadaşlar değil o. Burada sarı. Ama yok sarı. Ah, ay. Arkadaşlar bir dakika. Burada sarı bir şey hiç yok kardeşim ya. <laughs> Bu da farklı olsun. Bu da sarı sayılır. Ama sarı var o yüzden. Bak şu da sarı. Ne ki ya? Bu da sarı işte. Ay anam, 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 anam. <laughs> Burada da hiç sarı bir şey yok. Hayret.
Bekleyin bir dakika. Arkadaş. Kedi için mi ya? Neyse artık koydum. <laughs> Ne için de var? Ha, şu arkadaşlar aç kalmasın kedimiz. Ama yemeklerde sarı bulamayız. İmkansız. Ha, olur mu ya? Heh, olur olur. Ama biraz sarı, birazcık sarıları var, o yeter. Yani biraz sarıları olsun da. Uf, tamam hadi. Arkadaşlar şimdi biraz oyuncak seçeceğim. Aa, burada oyuncak var mı acaba? Aa, kedi çantası ya. <laughs> Bulamıyorum ya. Sizin yüzünüzden sarı olduk bugün ya. Hiçbir şey yok sarıyla da. Anam anam. Anam anam. Ha, böyle bir sarı bir şey var. Ben koyalım. Mamasını falan koyarız. Sonra arkadaşlar biraz hızlı olmam lazım artık. Yeter. Sıkıldım. Aa. Tamam arkadaşlar, burası yeter. Şimdi bunun duvarlarını yapacağım. Elimden geldiği kadar bu kadar sarı oluyor. Başka sarı olmuyor. Arkadaşlar böyle sarı. Bu sefer böyle mi yapsak? Ay, tamam hadi altına da. Ay çok sarı, cırtlak sarısı bu ne? Ben bence hepsini duvarlarına aynı mı yapsam ya? Evet. Süper. Ne ya? Evet bu çok kötü. Arkadaşlar kamera olduğu için basılmıyor. Bir dakika durun. Arkadaşlar ben böyle bir sarı yaptım. Yani böyle bir sarı güneş şeyinde buldum. Hepsini aynı renk yapmak istemiyorum. Sonra arkadaşlar burası da mutfak Ayşe ile o olsun. Yani o yatak şeyle. Nerede? Ha. Güzel sarı bir koltuk bulalım. Bulamazsak o teklileri koyacağız. Arkadaşlar ay, çok kötü. Zaten onu koyamam. Koymam da asla. Aa, arkadaşlar çok güzel koltuklar var. Ay bu ne eski eski. Keşke <coughs> farklı bir renk deseydim. Arkadaşlar eğer bu videoya tam 30 like gelirse arkadaşlar My Melody'nin evini yapacağız galiba. Yani onun evini yapabilirim. Arkadaşlar bulamadım. <gasps> Olamaz. Ya bunlar da sayı. Aa, ya bak yine kafayı yedi arkadaşlar. Bir durun yani. Kusura bakmayın, böyle kafayı yiyor bazen. Arkadaşlar şimdi bakın artık koltukta yok. Aman aman aman. Şöyle tekli koltuklardan çok kötü olacak ya.
Arkadaş ya bu. <laughs> Ya bu ne biçim? Bak arkadaşlar bence bu olur. Bak gerçekten. Sarı da sarıları var. Lütfen. Tamam hadi bir tek bu olsun. Daha sarı olsun. Çünkü bak gerçekten hiçbir şey yok. Bakalım sarı lamba var mı ya? Bu da yoksa vallahi bittim gittim ha. Ah şöyle bir şey var. Saçma sapan şeyler. Hiç yere doğru bir şey yok mu kardeş ya? Neyse zaten <clears throat> ev böyle tek şey bir ev çıktı. Aa, ne güzel lambalar varmış arkadaşlar. Bunu ben daha önce bu taraflara hiç gitmemiştim. Ama bak sarı bir şey. Böyle bir şey de varmış. Yok ya, istemez bu ne. Sonra arkadaşlar buraya hadi ben şöyle oldu ama bak bunu, bu bayağı aydınlatıyormuş ha. Ben bence ilk arkadaşlar ilk ben şurayı yapayım. İlk bir mutfağı yapayım. Sonra orası düzenleyeceğim orayı. Ha, sarı bir dolap. Ay o ne? Ha, başka sarı yok mu öyle? Ne öyle? Vallahi kediler yokmuş. O yüzden maalesef bu sarıyı kullanacağız. Ama kedi olsun. Köpeği de seviyorum ama bu da ters bir şey olsun. Sonra sarı, ben sarı var diye biliyorum. Sarı görmüştüm. Arkadaşlar ya kırmızı var, yeşil var, sarı yok ya. Gıcık oldum ha. Arkadaşlar ha az şöyle bir sarı var. Arkadaşlar bunu kabul etmemiz lazım çünkü başka sarı bir şeyimiz yok. Böyle bir tane bir şey. Tamam. Sonra masamızı seçelim. Masamız nasıl olsun arkadaşlar? Bir sarılı bir şeycik. Ha. Bak bu da sarı ya arkadaşlar. Başka yoksa. Ay çok zor bir renkmiş ha bu sarı. Şimdi arkadaşlar nasıl bir köspeli sarı var. Bu olsun. Başka sarı yok çünkü. Ay kemirilmiş. Onlar kim neye koyar ki bir insan onu ya? Çok güzel koltuklar var ama ben bunu tercih ediyorum. Tamam arkadaşlar. Böyle bir şey tamam. Burası tamam. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Burası hiç güzel olmadı. Ay koltuk bir şey yok. Gıcık oldum ha. Şunu, ama şunu koymak istiyorum. Bunu farklı. Bu lamba dursun. Şimdi oturma odasına geçelim. Ya of. Sarı bir şey yok ya.
Bak yine bu çıktı. Bunu çık. Bu ne ya, çok kötü. Arkadaşlar bakın, çok sarı, yani sarı bir renk olmadığı için arkadaşlar bunlar olmaz. Çok kötü onlar arkadaşlar. Ama lütfen bakın. Arkadaşlar bunu sayalım. Çünkü bu ama bu da beyaz da. Ama sarıları olsa da olur mu yani, azıcık bir kereliğine sarı olsun arkadaşlar. Yani bir kereliğine küçük bir sarı olmasa da olur arkadaşlar. Çünkü değil mi? Bunu koymam lazım. Kusura bakmayın gerçekten. Ama diğerleri burası o da hep sarı olsun. Lütfen bak. Şurayı tamam diyelim. Arkadaşlar şimdi burayı biraz daha şey yapacağım. Burayı bunu koyalım böyle. Çok acı aydınlatıyor. Bir de televizyon bakalım, sarı bir televizyonumuz var mı, yoksa artık yapacak bir şey yok. Siz bana bir tane sarılı bir şey olmadığı için bir küçük bir şans verdiniz. Ben de olmuyorsa. <laughs> Ay! Ne arkasına girmiş. Arkadaşlar televizyonsuz olacak. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım ya? <laughs> Ama halı koyalım o zaman bari. Ha, arkadaşlar buraya halı koymayı unuttuk. Hemen koyalım. Hemen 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 koyalım arkadaşlar. Şarj 5 kaldı ha. Ay, yine kafayı yedim. Şöyle yıldızlı olsun bir şey. Arkadaşlar. Burada oldu. Burasına da koyalım. Halı koyalım. Güzel güzel bir halı. Arkadaşlar çok uzun oldu video, kusura bakmayın. Karakterimi oluşturacaktım ama zaman yetmedi galiba yani. O kadar zaman yetmiyor. Bunu yine böyle bir halı koyalım sarı. Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, duvarlara da posterler asalım arkadaşlar.